Çocuklar, bugün size bir hikaye anlatmaya geldim. Hikayemizin ismi Bayramlaşma. Hadi hikayeye başlıyorum. Çocuklar, bir gün Efe bir sabah uyandığında yeni kıyafetleri ve ayakkabılarını yatağının ucunda görmüş. Heyecanla koşmuş içeriye. Anneciğim, babacığım, bugün bayram değil mi? O yüzden siz bana bayramlıklar koydunuz. Efe annesine ve babasına sarılmış, çok teşekkür etmiş. Efe'ye her sene yeni bayramlık alınırmış. Çünkü Efe her sene birazcık daha büyüdüğü için eski kıyafetleri ona denk gelmiyormuş. Hemen kıyafetlerini giydikten sonra dedesine koşmuş. Efe'nin en çok sevdiği şey dedesinin kapısını çalıp bayramlaşmak ve dedesinin onun için hazırladığı harçlığı alıp nefis şekerlerden yemekmiş. Efe bir sürü kişiyle bayramlaşmış. Gitmiş, onların bayramlarını kutlamış, onların Efe ve diğer çocuklar için hazırladıkları nefis şekerlerden almış. Efe'nin annesi ama Efe'ye şunu söylüyormuş sürekli. Bu şekerlerin hepsini aynı anda yemen doğru bir şey değil. Hem karnın ağrır hem de güzel dişlerin çürür. O yüzden bence hepsini yememelisin. Hatta arkadaşlarınla paylaşabilirsin, şekeri olmayan arkadaşlarınla. Hem böylelikle arkadaşların da çok mutlu olmuş olur hem de sağlıklı bir şey yapmış olursun demiş. Efe bu yüzden bütün şekerleri yemiyormuş ama cebine koyup biriktiriyormuş. Arkadaşlarından şekerleri olmayanlara vermek için. Daha sonra dedesiyle birlikte Luna Park'a gitmeyi çok severmiş Efe. Arkadaşları Ece'nin kapısını çalmışlar dedesiyle birlikte. Ece, bizimle Luna Park'a gelmek ister misin? Annenlere sorsana, izin verirler mi? Ece'nin annesi ve babası Ece tabii ki gidebilirsin diye izin vermişler. Efe ve Ece çok mutlu olmuşlar. Efe'nin dedesiyle birlikte Luna Park'a gitmişler. Hatta Efe ve Ece biriktirdikleri harçlıklarla Luna Park'ta çarpışan arabalara, ondan sonra değişik farklı oyuncaklara binmek için jetonlarını kendileri almak istemiş. Ama dedesi ne demiş biliyor musunuz? Hayır, bayramlarda dedeler alır jetonları, siz değil demiş. Daha sonra orada bütün istedikleri oyuncakları binmelerine izin vermiş dedesi. Çok eğlenmişler. Sonrasında bir yere giderlermiş. Biliyor musunuz bazı çocukların anneanneleri, babaanneleri çok uzakta oluyor ya da çocuklar bazen çok uzakta olabiliyor. Huzur evinde olan bazı büyükler var, dedeler, anneanneler var. Onları ziyarete gitmemiz gerekiyor demiş Efe'nin dedesi. Ve Ece ile birlikte Ece, Efe ve dedesi huzur evindeki yaşlıları, anneanneleri, babaanneleri ziyarete gitmişler.
Orada kendi torunlarını, çocuklarını göremeyen anneanneler, babaanneler çok ama çok mutlu olmuşlar. O kadar mutlu olmuşlar ki Efe'ye, Ece'ye hepsi kocaman sarılıyormuş. Onlar da Efe ve Ece için güzel şekerler ve harçlıklar hazırlamış. Daha sonra orada hep birlikte zaman geçirmişler. Efe ve Ece onlara bayramda neler yaptıklarından bahsetmiş. Sonrasında ise vedalaşıp eve dönmüşler. Bu her bayram böyle devam ediyormuş. Efe ve Ece müsait olduklarında birlikte ilk önce Luna Park'a gidip eğlenir. Daha sonra huzur evine gidip diğer anneanne ve babaanne ve dedelerin ellerini öper bayramlaşırlarmış. Siz de uzakta olan anneannenizi, babaannenizi, dedenizi ve evinizdeki diğer büyükleri arayıp bayramlarını kutlamayı unutmayın, tamam mı? İyi bayramlar çocuklar şimdiden. Hepinizi çok seviyorum.